Ne yapıyorsunuz ya?
Tanışıyor musunuz siz?
Biz 10 yıl, 10 yıl, 10 sene falan oldu.
Gökçe ile 10 sene önce oldu.
Neyin yılı bu ya?
TRT'ye beraber iş yapacaktık.
O zamanlar Aytaç senin oyunculuğun başları falan, benim de kariyerin başları yani.
Tabii. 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 Mef, sen tanıyor musun? 10 sene önceden mi tanıyorsun Gökçe'yi?
Kime? Kime?
Yok yok, yeni tanıştık biz Mef'le. Bir 3 ayı falan, 3 ay.
Ha ben yeni.
Ha, belki müzisyensiniz ya kanka, o yüzden sordum.
Ha 3 ay falan oldu. Efendim abi?
Müzisyensiniz ya, belki o yüzden tanışıklığınız vardır dedim ya.
Yok abi.
Sahneden tanışmadık ama.
Ya sahnede tanışmadık aslında.
Mef, ben Gökçe'nin ailesini bile tanıyorum oğlum.
Evet.
Annesiyle bile tanıştım.
Evet doğru.
Annesinin ismi ne?
10 sene önce kaldı o.
Aa, ne?
Bana sor,
Nereden bilsin?
Değiştirmiş ismini.
bana sor, bana sor, bana sor.
<laughs> Sen de yanlış söylüyorsun ki.
Söyleme.
Bana sor.
Sor. Sordum, annesinin adı ne?
Nurhan. Nurhan.
Tamam doğru söyledin.
Uhran R ne?
Nuran.
Nurhan.
Nuran.
Nuran.
Nurhan.
Nuran abla.
Aynen.
Aytaç Bey, bir misafirimiz var.
Rodi merhaba abi.
Merhaba.
Selamlar.
İyisiniz?
Gökçe.
Neye gülüyorsun oğlum?
Buna kimse merhaba.
Yok çünkü sandım.
Bayılıyorum Rodi'nin selam bekleyerek geçirdiği 5'te.
Lan çünkü sandım beni görmüyor musunuz?
Sıcak bastı.
Yani sandım beni görmüyor.
Çok özür dilerim.
Çok sinir oluyor Aytaç selam almayınca.
Çok özür dilerim Rodi. Ya lafa tuttular abi.
Yok estağfurullah.
Kusura bakma.
Evet.
Doğru lafa tuttuk bu arada.
Mef işte yani. İşte. Çok tutar mef.
Yok tanıyorsun mu beni? Yok tanımıyor musun beni?
Sevdiğimi tutarım.
Evet.
Gözüm dağıldı. Gökçe diye aşağı bakıyorum. Rodi çıktı. Yerde işte.
Bu kabus görüyor.
Ne oluyor?
Rodi bu arada Çukur dizisini biliyor musun?
Ay bu ne?
Ay çok güzel.
Aytaç abi sana mı yaptı?
Hayır oğlum, ben de dedim ki bize mi yaptı <laughs> dersem.
Küçücük Aytaç küçücük.
Harbiden çok tatlı.
Bu ne ya? Çok güzel değil mi?
Ağzını kapat, ağzını kapat.
Bunlar şey değil mi?
Kapat bak.
Ayakları uzun olup suya girdiğinde çup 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 şey olanlar.
Yapma.
Ama köpek çok güzel. Aynı Mef'e benziyor.
Bak işte.
Mef mi koyayım adını yoksa?
Yok senin tatlı.
Mefe ayrımlık mı var?
Koskoca, koskoca,
Senin gibi tatlı işte. Senin gibi tatlı.
Ha?
koskoca Aytaç Bey görüyorsunuz değil mi?
Yani evet.
Abi ama çok sevimli. Sen de sevimlisin, ondan benzetti.
Çok tatlı.
Kötü bir şey yok.
Aytaç Bey.
Heh,
Evet.
Ne oluyor abi?
ne oluyor?
Sevimli falan. <laughs>
Sen bana soru sordun.
Kanka ben hayvanları seviyorum yani.
Çukur. Çukur dizisini tanıdım. Hiç bakmadım.
Ben de çok severim. Ben de çok severim.
E, ya bir de çok sevimli
Teşekkür ederim.
Doğukan teşekkür.
yani. Allah'tan av köpeğine benzer. Beni av köpeğine benzetiyorlar. Öyle sevenler de var yani.
Evet, estağfurullah abi. Rodi sana bir soru sordum.
Evet. Ece
Aytaç.
Çukur dizisini izledin mi?
Rodi.
Cevabını verin de ben dinlemiyorsun ki sana.
Ama duymadım, ne yapayım, duymadım.
Dedim ki
Oğlum gece 2'de de nasıl geriliyorsunuz ya?
tamam da
Bir şey soracağım, çok merak ediyorum. Çok beğenerek takip ediyorum yayınlarınızı. Abi 4-5 saat nasıl gerilebiliyorsunuz? <laughs> Sürekli bir gerilim taşıyorsunuz. Nasıl bir enerji oğlum o? Sürekli kavga.
Aytaç abi şöyle söyleyeyim. Gökçe bir şey diyeceksen buyur söyle.
Yok demeyeceğim.
Ha, hiçbirimizin <laughs> psikolojisi hiç iyi değil.
Evet, katılıyorum. Mefe ilk defa katılıyor.
Ama çok tatlısınız oğlum.
Yani yok 50 bin 100 bin kişi ne yapar ne eder yayını nasıl izler inan düşünmeden sadece herkes birbirinin gözlerinin içine bakarak hareket ediyor.
<laughs> Çok tehlikeli.
Çok. Serdar teşekkür ederim.
Özellikle öncesinde hiç konuşmuyoruz ki her şey çok anlık aksın yani.
Evet, hiçbir şekilde konuşmuyoruz.
Ha? Onur ban yedi. Onun yerine mi gel? Onur